Yeşil. Bu güzelmiş lan. Şapka çok iyi.
Kanka benim benim Eko neden keko? <laughs> O çok uyumlu oldu.
<laughs> O benim <laughs>
Benim Eko neden keko cidden?
Keko değil lan.
biraz.
Taş kafa.
Tas kafa demişken kardeşim erken.
Er, ergen.
Ergen.
Ergen. Ergen.
Bu Mert galiba benim tıraş tas kafa değil deme.
Kanka alakası yok ve çok güzel olmuş bir şey değil mi? Şakasız diyorum sana, çok pis yakışmış.
Evet. Güzel olmuş. Kanka baltasını
Sen nereden gördün lan?
Gördün sen görmedin. <laughs>
neyi? Kanka şu yeşil karakterden bahsetmiyoruz mu?
Tıraş diyoruz.
<laughs>
Ha, Veli'nin tıraş.
Evet.
Kanka Veli sen tıraş olmuştun. Ben seni arayacaktım bugün, birazdan bir arayayım seni görüntülü.
Yok yok. Arama.
Oğlum annem annem beni zorla tıraş yapacaktı.
İstiklal Marşı'nda görürsün.
Ve unuttu.
Tıraş yap. O, oklavayı bıraktım artık.
Yo.
Allah yanlışlıkla atladım.
Problem
Oğlum dövdürtme lan kendini. <laughs>
Oha! İnternet.
Oha. <laughs> Mert klavye.
Bu oyundan çık lan göstereceğiz sana.
Çıktı mı lan? Yo.
Sakin oluyorum.
Easy çıktı.
<gasps> Mitik mitik. <laughs> Bence kaçmak için güzel bir mitik.
Zaten o güzel bir mitik. Evet oraya chest bıraktım, aç açarsın sen onları.
Kanka Allah kahretmesin ya. Araya da bir şey olan var mı?
A R var bak. Pizza yemek istiyor musun?
Beyler box girmeyeceksek, box girmeyeceksek bu internet böyle olmaya devam edecek. Al öldür beni.
Pasta nasıl düzelteceğiz abi peki?
Beni öldüremezsin lan sen. Aa!
Yukarıda ne oluyor?
Adamın canı kaç? yirmi üç artı kırk iki kaç yapıyor? White bir şekilde.
Geldim geldim.
altmış beş yapıyor. Adamın canı otuz beş.
Cam basmıştım ama. Lan. Açacağım varız. Bence adama cam bastı.
Aha. İki kişi.
Oha, pompalıya bak.
Gördüm kenarda kenarda kenarda.
Oha.
Crack. Tara bence tara.
Oho! Çok iyiydi lan.
Abi.
Adamın pompasını çeksem mi ben? Bekle bekle bekle, kaçmayacak kaçmayacak kaçmayacak.
Kanka ben adamları göremiyorum.
Biliyordum adam.
Bu adamlar gece gözlüğü falan mı takıyor kanka? Bu ne ya?
Bak.
Kanka senin o zaman şeyde sıkıntı var.
Gel gel. Lan.
Veli burada. Veli? Helal.
Gel. Lan seni öldüremedin, adamı ben öldürüyorum. Bana vurun artık ya. Alacaksan.
Kanka ben, hayır ben siste göremedim adamı ya. Gözlerim kör oldu.
Görseydin ben ne yapayım?
Pardon kanka. Pompalı, pompalı mermi satabilir misin Veli? Özür dilerim kanka.
Al.
Kanka. Sağ ol.
Mini bas diye attım.
Allah tuttun altı esmesin.
Kiti de taşı. Emir veriyorum.
Taşıyım kankam.
Emir kiti. Niye derin ses çıkıyor?
Kanka ben bugün deneme oldum. Bu arada çok güzel geçti ya.
Ankara'da güzel geçecek gibi gözüküyor. Ne diyor?
Kanka sen oraya benim meeting'le mi gittin? Kanka bana ee, A R mermi satabileceğim mi Veli?
Atacağım. Gel.
Mert çıktı mı?
Mert güzel. Çıkmadı.
İyi.
Ah.
<laughs> E, D, S.
Lan sesi o kadar kötü geliyor ki.
A, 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 A. Çok geç geliyor değil mi?
Aa çıkmamış.
Benjo'dan az önce yankı yaptı galiba.
Çıkmamış. Adam var beyler, yardım.
Kanka ben seni bu binada zannediyorum.
Crack.
Lan sen neredesin?
Oğlum.
Ka kaçtı.
Oğlum sen oraya nasıl gittin Veli ya?
Tamam be, bir kaçmayın. Ha geldi burada. Kendine gel.
Uh-oh.
Oha!
Çok güzel oturtturdu Veli'ye.
Oha! Otur, durmadı, tarıyor.
Hmm.
Dur abi. Çıldıracağım. <laughs>
Bu gülüş, bu gülüş hiç iyi, iyi bir gülüş değil.
Evet bu arada. <laughs> Yarım saat gülecek.
Bu gülüş hiç iyi bir, iyi bir gülüş değil.
Lan.
Hayır yok.
Adam sadece tarayarak.
Hayır, hayır Benjo, Benjo, Benjo bence benle acil gel, benle acil gel.
Bu ne lan? Geldim. Oğlum burası nereye gidiyor?
Aa, adam kaçtı ya, adam kaçıyor.
Geri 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 geri, ben orada doğayım, geri geri.
Hayır, geri git, geri git, geri git, geri git.
Beş. Ben nerede doğdum? Ben nerede doğdum abi?
Bu benim, benim yalnız internet, benim interneti görüyor musun? Benim interneti görüyor musun? Baksana şu internete ya.
Be bu niye alanın dışında dur duruyor?
Siz alanın dışında doğdum.
Oğlum ben neredeyim am?
Sen acayip bak alanın dışına gitmişsin abi.
Benjo neredesin o? Oha Benjo gidiyor da gidiyor.
<laughs> Kanka.
Benjo tüm alanı turluyor.
Dur. Aha mavi chest.
Tekrar gir, tekrar gir, tekrar gir.
Mavi chest. Dur dur. Gireceğim. Mavi chest. Mavi chest.
Adamdaki bala bak. Efsanevi. Aa, Hyperburst mü çıktı efsanevi?
Dur kanka iki tane. Oha legendary diyor.
Hayır, Combat Pistol çıktı.
Ya bu ne? İki tane medkit var. Bence birini basayım da ilk önce ondan sonra gideyim. Aha adam geliyor.
Bence bir canı kalınca bas. Çünkü acayip senin yolun var.
Adam geldi. Adam geldi. O adam geldi.
<laughs> Bu dünyada bir
Öldü. Öldü vallahi öldü.
<laughs> Az sonra alanı ölecek.
Vallahi öldü.
Az sonra alanı ölecek.
Basist yazdı lan bana.
Çok bekle.
Dur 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 adam öldü.
Ne?
Adam adam bana denk geldi. Öldü. Bandaj çıktı, bandaj basacağım şimdi ben geleceğim yanınıza.
İyiyim. İyiyim şu an, nedense çok iyiyim.
Kanka sen gelesiye kadar biz ölürüz.
Oğlum sen bir sabret ya. Önce bir sakin ol. Dur ben neredeyim şimdi beyler?
<laughs> Bak bakayım
<laughs>
Dur yaklaştım. Az kaldı az kaldı.
Hayır yaklaşma. Hayır hayır geri gel işte. Tamam az kaldı cidden.
Dur sandıklar var şimdi medkit medkit çıkar. Allah. Medkit çıksın belki gelirim. Şok dalgası çıktı.
Videonun başlığı haritada kayboldum olsun.
<laughs>
Haritada Ronaldo beni uzak yerlere götürdü. Haritada <laughs> Messi ile karşılaştım.
Yaklaştım. <laughs> Beyler yaklaştım.
O cidden yaklaştı lan.
Kanka becereceğim becereceğim. Geldim mi? Geri gittim. E, geri gittim.
Sen böyle ki her yere turlarsın Benjo, haberin olsun.
Messi sen niye her, her yere geliyorsun lan?
Kanka alanın içine çıkmak için artık yeter.
Lan gülme gülme.
Kanka ta nereye gittim?
O alanın içine çıkarmayacak seni, haberin olsun.
Lan nereye
Kanka yeter.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan sen?
Hoca sen, sen full onlarda <laughs>
Oha yine aynı yere geldim kanka, bu ne, adam öldürdüğüm yere geldim tekrar.
<laughs>
Hoca sonsuz döngüde, hoca sonsuz döngüde.
Hoca sonsuz döngü.
Neyse beni haritada kaybetti de.
Hoca sonsuz döngüde.
Arkadaşlarım haritada kaybettim. <laughs> Aa sandık var. Medkit çıkarsa ben burada yaşarım kanka.
Mert adam var bu ara.
Medkit! Medkit! Oh my god, this is a medkit! Medkit! <laughs> Ben ölürseniz ben sizi çok güzel yerlerde... Oha bandaj da çıktı.
<laughs> Bence
Kanka.
Bizi, bizi saraylarda yaşatacak.
crash pad atıyorum.
Bizi saraylarda yaşatacak.
Crash pad atıyorum bak. İnşallah yetişir. Sanırım.
Dur dur. Öleceğim öleceğim, medkit'i basmam lazım. Dur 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 kanka. Hala ışınlanıyorum. Meğer ya.
Alan kaç kaç vuruyor peki?
Ee, bilgi veremiyorum şu an, medkit basıyorum. Kanka ben niye habire aynı yerlerden doğup duruyorum ya?
Ve Mert emin.
Ya bir git Allah Allah.
Artık bıraktım kanka. Geliyorum. Direkt.
Artık ya pompalıyı sal bari.
Ya pompalıyı ben çıkardım.
Ya hoca. Ya hoca.
Oo, kanka, kanka. Ben yetişirim kanka. Ben yetişeceğim. Bana güvenin.
Ya gör. Çok kızılötesi seviyesi.
İnanıyor musunuz?
Gereksiz metinler belirtiyor.
Bana yetişeceğime inanıyor musunuz?
Hayır.
Can şeyi çıktı.
<laughs> Sen yine bir tane kazana girersin.
Ne çıktı?
Oğlum. Em, şu gaz gaz bombası çıktı.
Kiti sal.
Gaz bombası. Cam bombası değil, gaz bombası. Ne girdim mutfaka. Çöp kızılötesi meselesi.
Chest.
Oğlum orada çok iyi pompalılar çıkmıştı sana.
Oha bandaj da çıktı kanka. Ben kanka gelirim ya.
Oh hadi. Öl, öl arkada adam var.
Beş Mert adam geldi arkadan.
Adam nerede?
Ne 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 ne?
Beyler harbiden geliyorum he.
Oha Mert ağacın üstünde.
Ben siz ümidi kestiniz ama.
Oh well, you know me so well.
Hayır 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 hayır.
Öncelikle sakin oluyorsun.
Allah kahretsin Beyjon orada doğdu inşallah.
Bak gidiyorum kanka. Az kaldı. Oğlum ben kazanda dolaşarak maçı kazanırım lan.
Hayır Beyjon orada doğdu.
Oha alanın içindeyim.
Beyjon nereye doğmuşsun?
Ama box'ta adam var, box'ta adam var.
Beyjon can bas.
Dur dur dur. Box'ta adam var. Dur dur box'ta adam var.
Oha Beyo, Beyo şaka maka gelmiş ha.
Beyjo can bas can. <laughs> Beyjo can bas.
Şaka maka becermiş.
Beyjo. Beyjo can. Beyjo ölecek. Beyjo şey bas.
Hayır oğlum daha gaz bombam var.
Sis bombası bas.
Sis pompası var daha.
Siz <laughs> Siz pompası.
Beyjo o bal kapının içinde chest var.
Unutmuşum.
<laughs> Bozmandı.
Aa, ooo şey çıktı.
O Beyjo çok yararlı lan. Alan Beyjo'ya lan çok iyi.
Piper Burst var. Oh my days, oh my days, oh my days, oh my days.
Ben şimdi canımı da yüzleyeceğim bu arada. iki yüz yiyeceğim ben canımı.
Evet. İnternete bak, internete. Kafayı yiyeceğim. Vallahi çıkacağım ya. Vallahi çıkacağım. Bak bir öldükten sonra da internetin düzel düzeliyor. Kafayı yiyeceğim. Hadi Benjo.
Bak, al, al, alan geldi. Mert, Mert başardım. Başardım.
Oha! Nasıl becerdin oğlum onu?
Hayatta asla pes etmeyeceksin. <laughs> Beyjo'nun sözü.
Beyler hayatta yıkılınca kalkmayı bileceksin.
La gerek yoktu Berhan da.
Uy.
Oy.
Bak canına iki yüz dedim. Oğlum ya. Ben bu maçı yenmemiz lazım. Çok iyi video çıkar. Ben her türlü yayınlayacağım bu videoyu da. Aha medkit.
Ne ne hayatta asla bıkmamak.
Senin ne zorluklar yaşadığını görmek istiyorum.
<laughs> Bence de yayınlamalıyım.
Bence de yayında.
Ne yaşadıklarımı görmeniz lazım. <laughs> Sonra bu
E, Mert kanka gelirsen yeşil kılıç atarım sana.
Hemen hemen hemen.
Geldim.
Babiş kokiş kokiş koş.
Android.
Ama önce bana yeşil klasik getirmen gerekiyor.
Oma.
Al.
Oh my fucking gosh. Al.
Ya Veli kafana.
Ee, adam geldi beyler size.
Kıskanma. Ben reload bitti.
Geldim. yirmi dokuz yirmi dokuz. Crack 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 alırsın alırsın crack. Dead.
Ben sniper var, dikkat.
Adam geliyor. Mert koş koş. Mert. Aldım üstü.
Al, adam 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 bizi bekliyor orada. Benjo hayır yapma öyle bir şey.
Geldim. yetmiş altı dead.
Adam üstüne indi adamın, yazık. Adam daha geldi. Aha sniper oynuyor.
Oha.
Bir de sniper oynuyor. Fena bir sniper.
Tamam. Boxer benim. Hammer var alacak varsa.
Emir var.
Beyler buradalar. Of iyi var, tutturamadım. İşaretledim.
Ben sanırım alan geliyor.
Sanırsam ki.
Ve alanlar da bize geliyor.
Kanka ben o kadar hayata tutundum. Sizin bu maçı almanız lazım. Kanka ben sahanın öbür ucuna gittim.
Hayır ben dead. I'm dead.
Hmm. Kanka hayata tutunan adam var karşınızda.
<laughs> Bu arada hala nasıl yaşıyor Mert?
Vallahi.
<laughs> Göte bana iyi yaşadı ha.
Ne kötü bana.
Bir, bir dakika ben geliyorum.
Aha internet gitti. Aha internet gitti kanka. Aha internet gitti.
Bir şey olmaz, sen yaşarsın. Eğ, eğil eğil.
Doğru.
Adım atma, eğil. Çatı at, bir de çatının içine gir. Alana git yavaş yavaş.
Kanka internet baya kötü.
At yavaş yavaş. Arka müsait. Koş.
Hmm.
Koş koş, binaya girersin, koş. Benjo. Bir de sargı bezini bırak kitap. Sargı bezini bırak kitap. Ha, kit varmış zaten.
<laughs>
<laughs> Tamam arkaya doğru git git git. <laughs> Arkaya doğru git. Boş ver fight'ı.
Bu ne lan?
Koş lan koş. Görecekler şimdi. Ya dedim al.
Oh! Oh!
Hadi havadaki adamı.
İnternet. İnternet.
Dejavu yaşıyorum dur.
İnternet.
Ben bir kez daha böyle köprüde fight atmıştım.
Hatırlıyorum. Box'ımın içine uçtular.
Hatırlıyor musunuz mu?
Box'ımın içine uçtular.
<laughs> Evet evet evet.
Ben hatırlamıyorum.
Evet.
İnşallah aynısı yaşanmaz.
Mert hatırlamıyor mu lan?
Hatta Mert hu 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 diye bağırıyor.
Mert taktik veriyordu sana. Köprü altına git falan gir diyordu.
He evet evet evet.
Benjo shockwave at. <laughs> Benjo shockwave at.
Çok iyi, çok iyi. Bir daha at, bir daha at.
Kanka internet, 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 internet.
Adam baksana alacak şimdi seni.
Kanka internet, internet.
İnterneti öldü.
Shockwave, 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 shockwave. Adam kaç tane baktı.
Lan dedi dedi.
Oh, oh, hadi Benjo.
Oha! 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 Oha!
Hayatımda daha göte, daha bala göte bir görmedim.
İnterneti düzgün olsa bu kadar iyi oynayamaz. Baktım oğlum.